Füyüzat-ı Rabbaniye Abdülkadir Geylani Hazretleri. Bismillahirrahmanirrahim. Ey benim yüce Rabbim! Ne olur dualarımla senin arana perde koyma. Dileklerimi geri çevirme ve beni hicranımla bir hiç hükmünde olan havl ve kuvvetsizliğimle baş başa bırakma. Acziyetime, ihtiyacıma merhamet et. Sadrım daraldı, fikrim teşvişe uğradı. Ne yapacağımı, nasıl davranacağımı şaşırmış bir halim var. Gizlimi de açığımı da bilen sen, faydayı celp, zararı def edeceksen, yüce nezdinden sürpriz bir fereç ve mahreç göndereceksen, bütün zorlukları kolay hale getirecek de yine sensin. Rabbim, rahatsızlığı arttıkça artan, şifa bulması zorlaştıkça zorlaşan, dertleri çoğaldıkça çoğalan, bununla beraber devaları iyice azalan, başındaki musibetler bütün bütün kabaran ve onlardan kurtuluş çareleri hiç denilecek kadar zayıflayan bu biçareye merhamet et ve ona inayet elini uzat. Ey teveccühleriyle mahzun kullarının kalplerini imar buyuran, cömertliği ve nimetleriyle bütün mevcudatı iltifatlara boğan, merhametliler merhametlisi, çaresiz kalanların melceği, ümidi, yardım edeni ve şifa vereni yalnız sensin. Ben de senin kulunum, ben de senin nezdindekilere muhtacım. Fakirim, sehavetinden akıp akıp gelecek lütuflarını gözlüyorum. Günahkarım, günahlarımı silip süpürdüğün, beni de affınla sarıp sarmaladığın müjdeni bekliyorum. Çok korkuyorum, müsamaha ve emn-i eman diliyorum. İsyankarım, ettiğim tevbelerin, kötülük ve isyan kokan hatalarımı silip süpüreceği ümidini taşıyorum. Kapında fakir ve aciz bir dilenciyim. İhsanlarının gelip beni de surura gark edeceği recasıyla yaşıyorum. Sayısız kayıtların mahpusu oldum. Kulluğuma mani olan o bağların süratle çözüleceği ve müşahede ufkuyla sevindirileceğim ümidini besliyorum. Aç ve çulsuz bir vaziyette dergahının önünde kurp, yakınlık kevserlerine kanacağım, iman libasıyla donatılacağım intizarı içindeyim. Susuzluktan dilim damağım kurudu. Ciğerlerim kavruldu. Elemli ateşlerimin ferahlatan bir serinliğe inkılap edeceği muhabbet oluklarından kana kana içeceğim. Kurp kaselerinden yudumlayacağım. Sıkıntılarımın, elemlerimin, rahatsızlıklarımın ve hüzünlerimin bir bir dağılıp gideceği, gidip sürpriz sevinçlere dönüşeceği, bütün hastalıklarımdan şifa bulacağım anları gözlüyorum.
İniltiler içinde huzuruna gelmiş garip bir yolcuyum. Vatanından, tanıdıklarından cüda düşmüş bir zavallıyım. Dilerim ki bu gurbet, bu şekavet ve bu talisizlik daha fazla sürüp gitmesin, gitmesin ve bir an evvel kurbetim sıla olsun. Ruhum ve bedenim ağaçların altında ılgıt ılgıt esen meltem rüzgarlarının serinliğiyle huzura doysun. Gönlüm lütfu ihsanla dolsun. Kalbim rahmet ve rıdvan esintileriyle ferahlık bulsun. Ya Azim ya Mennan, ya Kerim ya Rahman, ya Sahibel Cudi vel İhsan, vel Rahmeti vel Gufran, ya Allah, ya Rab, ya Allah, ya Rab, ya Allah, ya Rab. Kevnü mekanın artık dar geldiği, varlığın bütünüyle kendisinden uzak durup bir türlü ünsiyete yanaşmadığı, gece gündüz şaşkın şaşkın hafakanlar içinde sağda solda dönüp dolaşan, sılada bile gurbet yaşayan, hiçbir yere sığmayan, zaman geçse de dertleri tasaları azalmayan, bir kısım vahşiler gibi mahlukatla bir türlü ünsiyet kuramayan bu zavallı kuluna merhamet buyur. Rabbim, Yüce Rabbim, senden başka bir Rab var mı ki ona yalvarayım? Başka bir ilah mı var ki ümitlerimi onun vereceklerine bağlayayım? Senden gayrı bir kerem sahibi mi var ki ondan ata ve ihsan talebinde bulunayım? Cömertliğiyle maruf başka birisi mi var ki onun fazlına bel bağlayayım? Senden gayrı bir hakim-i mutlak el açılan, ihtiyaç arz edilen bir başkası mı var ki şikayetlerimi ona ileteyim ya da işlerimi ona havale edeyim? Hayır ya Rabbi, hayır. Senden başka kerem ve cömertlik sahibi yoktur. Ey gazabından rahmetine sığındığımız, kullarını koruyup kollayan fakat kendisi asla bir himayeye ihtiyaç duymayan Rabbim, senden başka keremi ve ihsanı bol kerim bir Rab mı var ki gidip ona el açayım? Allah'ım, dost bildiklerim bana hep cefa ettiler. Tabip zannettiklerim canımdan usandırdılar. Yakın uzak herkes küçümseyip alay aldılar. Dertlerim de büyüdükçe büyüdü. Vedud-u karib, rauf-u mucib bir tek sensin. Ne olur merhametini esirgeme ki zaten esirgemezsin ve gidecek başka kapısı olmayan bu kulunun yalvarışlarına icabet buyur. Rahmeti, şefkati ve rehfeti ve merhameti zayıfların ve güçsüzlerin sığınağı olan yüceler yücesi Rab, her şeyi bilen ve dilediği her şeyi gerçekleştirmeye muktedir olan yalnız sen iken, kime gidip halimi arz edebilirim ben? Her halimi görüp bilen, dost ve yardımcı sen olduğun halde başka kimden yardım dilenebilirim? Kerem senin şanın iken başka hangi kapıya iltica edebilirim? Benim yaralarımı senden başka kim tedavi edebilir? Kırıklarımı kim sarabilir? Dağlar cesametindeki günahlarımı kim affedebilir? Ey bütün sırlara nigehban ve sadırlarda saklanan her şeyi muttali olan!
Gücü, kuvveti elinde bulunduran ve varlığa hükmeden, her şeyin evveli ve her şeyin ahir olan Rabbim, senden beni sorgusuz, sualsiz, meccanen affetmeni dileniyorum. Ey her şeyin dizginlerini elinde tutan, hiçbir şey kendisine zarar ve fayda veremeyen, galebe edemeyen, hiçbir şey ilminden ve nazarından kaçamayan, kendisine ağır gelmeyen, hiçbir yardıma ihtiyacı olmayan, hiçbir şey kendisini meşgul edemeyen, aciz bırakamayan, kendisine benzemediği, her şeyin yegane maliki olan ve anahtarlarını elinde bulunduran Yüce Rabbim, lütfen ve keremen, üzerimde dönüp dolaşan bütün zararları ve bütün belaları uzaklaştır. İşlerimi kolaylaştır ve bereketlendir. Beni altından kalkamayacağım şekilde muhasebe ve muahezeye tabi tutma. Mevhibelerini sağanak sağanak başımdan aşağı yağdır. Her şeyin hayırlısını nasip et ve bütün muzır ve şerir şeylerden beni sıyanet buyur. Ey her şeyin evveli, ahiri, zahiri, batını, her şeye hükmeden, her şeyi sayıp ortaya döken, başta yaratan, ölümden sonra tekrar hayat veren, bilen, kuşatan, müşahede eden, kim ne işlerse hepsini kaydeden, küçük büyük yapılan her şeyi gören, haberdar olan, Kayyum ismiyle varlığı ayakta tutan, görünür alemin verasında, veraların da verasında tasarruf sahibi yegane zat olan Yüce Rabbim, sen her şeye kadirsin ne olur. Benden bilerek ya da bilmeyerek sadır olmuş ne kadar hata, günah ve isyan varsa hepsini mağfiret buyur. Ya Ekremel Ekremin ve Ya Erhamer Rahimin. Zerrelerden seyyarelere kadar bütün varlık senin mehabet ve mehafetin karşısında hep iki büklümdür. Sen ise bütün korkulardan münezzeh ve müberrasın. Senden bir daha sorgu suale maruz kalmayacağım şekilde beni affetmeni istirham ediyorum. Ey kat kat perdeler ötesinden, veraların verasından bütün varlığı evirip çeviren Allah'ım. Ey inanan kulların reca kaynağı, ümit ettiğim hususlarda beni hayal kırıklığına uğratma. Ey rahmet dileyenlere merhamet tecellilerinde bulunan, bana da rahmetinle muamele eyle. Ey inanmış gönülleri inayetiyle koruyup kollayan, yardımınla beni de teyit buyur. Ey tevbe edip yeni bir teveccühle dergâhına yönelenleri muhabbet tecellileriyle karşılayan Rab! Kainatın medar iftiharı, senin Habibin Muhammedül Emin hürmetine benim ve bütün Müslümanların tevbelerimizi bargâh-ı izzetinde kabul eyle. Amin, amin. Ya Rabbel Alemin, Ya Rabbel Alemin. Ya Rab, senin kitab-ı mübinindeki muhakkak ki Allah ve melekleri şanı büyük o Nebiye, peygambere hep salat ederler. Ey iman edenler! Siz de ona salat edin ve tam bir içtenlikle selam verin. Emrine ittiba edin.
Emrine ittibaen o insanlığın efendisini, tertemiz ehli beytini, kerem ve iyiliğe kilitlenmiş ashabını salatu selamlarla anıyor. El açışlarımızın, yakarışlarımızın en güzel ve en hayırlı şekilde cevap bulacağını ümit ediyoruz. İzzet ve kudret sahibi olan senin Rabbin onların bütün batıl iddialarından münezzehtir, yücedir. Selam bütün peygamberleredir. Bütün hamdler alemlerin Rabbi Allah'ıdır. Amin.